Herkese selamlar, ben Fatiko. Bugün sizlerle birlikte içinde gizli anlamlar içeren logoları inceleyeceğiz. İlk logomuzla başlayalım. İlk logomuz İngiliz Devlet Ticaret Ofisi. İlk olarak baktığımızda 3 tane harfin bir araya geldiğini görüyoruz ve dinamik bir yapı oluşturmuş. Sağlam bir logo gibi duruyor. Fakat içinde birazcık fesatlık bulunan bir arkadaşımız logoyu 90 derece dik bir şekilde çevirmiş ve ortaya bu görüntü çıkmış. Bu haliyle bir insan figürü ve insan figürünün elinde de bunu geçelim. Sıradaki logomuz Amazon. Amazon'u bence ya içindeki gizli anlamı herkesin bildiğini düşünüyorum. Eğer bilmeyenleriniz varsa şu şekilde gösterelim. A'dan Z'ye içinde her şeyi bulabileceğiniz bir web sitesinin sizlere sunmuşlar. Gördüğünüz üzere A'dan Z'ye hem bir ok uzanıyor. Yani A'dan Z'ye bize her şeyin olduğunu gösteren oku bir yandan da müşteriye samimi ve güzel gözükmek amacıyla gülen surat olarak tasarlamışlar. Ben bu mesajı çok seviyorum. Çok da hoşuma giden bir logo. Aralarında en sevdiğim logolardan bir tanesi diyebiliriz. Sıradaki logomuza geçelim. Sıradaki logomuz Carrefour. Benim bu videoyu çekmekteki amacım kesinlikle Carrefour. Neden diye soracak olursanız geçenlerde spora gidiyordum ve Carrefour'un önünden geçtim. Carrefour'un logosu bu arada benim hayatımda gördüğüm hiç anlam veremediğim, sevmediğim bir logo aslında. Yani iki tane ters yönlere bakan bir ok var. Biri kırmızı, biri mavi, lacivert. Gerçekten hiçbir zaman anlam veremiyordum bu logoya. Fakat bir gün önünden geçtim ve dedim ki bunda bir şey var. Yani özellikle sağdaki yapı, yani alelade ortaya çıkmış bir figür değil. Yani onun içinde bir anlam olması gerekiyordu. Biraz düşündüm, baktım, dedim ki abi bu logonun ortasında C harfi var. Şimdi göstereceğim siyah bir şekilde çizilmiş ve içinde gerçekten bir C harfi var. Boşluklardan oluşan logoları ben çok seviyorum. Yani her iki tarafında dolu iki tane çizilmiş vektörel bir şeyin ortasında bir boşluk ve o boşluğu doldurulmuş bir şekilde tasarlanan logoları ben çok seviyorum. Ama Carrefour'un logosunu keşfettiğim halde hala sevdiğim logolardan biri olduğu söylenemez. Ama birçoğunuz belki biliyordur, bilmiyordur. Bu logonun anlamı içinde C harfinin bulunmasıymış. Bunu da keşfetmiş oldum. Sıradaki logomuz FedEx. FedEx gerçekten sevdiğim, güzel bir şekilde tasarlanmış bir logo. Az önce Carrefour'da da dediğim gibi boşluklardan oluşan bir logo. Bunu birçoğunuz bence biliyordur. Şöyle gösterelim. FedEx'in X kısmının ortasındaki boşlukta ileriye doğru giden bir ok işareti var. Şöyle gösterelim. Bu markanın ileriye doğru gittiği anlamını bize yansıtıyor. Nakliye firması diye biliyorum FedEx. Yani taşımacılık yapan bir firma. Bu sayede hep ileriye doğru hiç durmadan giden bir markayı temsil ediyormuş ve devam edelim.
Sırada bir Türk markası var, Ziraat Bankası. Şöyle bir bakın neye benzettiğini, size ne anımsatıyor. Kısa bir bilgi verecek olursam benim bildiğim kadarıyla Ziraat Bankası çiftçilere ve tarım yapan kişilere destek sağlayan bir banka. Bu yüzden arkadaşlar logosu başak şeklinde tasarlanmış. Bu benim çok sevdiğim bir logo. Baktığınızda hem Z, B ve Türkiye Cumhuriyeti TC'yi görüyorsunuz üst tarafta. Başağın o küçük kısmına doğru, yani küçülüyor yukarıya doğru. Yani bundan daha iyi tasarlanılmış bir ZB logosu bence yapılamaz. Yani tasarımcılarını tebrik ederim. Benim bayağı sevdiğim bir logo. Sırada CNBC-E var. Ulusal bir kanal ve hepiniz görmüşsünüzdür bu logoyu ama şöyle bir bakalım logoya. Kimine göre 6 tane renkten oluşan bir yelpaze olduğunu söylüyorlar. Kimisi ortadaki boşluğun bir beyzbol sopası olduğunu söylüyor ama logoya dikkatlice baktığımızda orada oluşan bütün, aslında ne diyelim, hadi yelpaze parçaları diyelim. O bütün yelpaze parçaları aynı ama ortadaki mor parçanın sol üst kısmında bir çentik var. Hadi oraya bir çentik koyayım diyerek konulmamış. Şöyle gösterecek olursak aslında bu bir tavus kuşu. Bu logodaki amaç da çok çeşitliliğin olduğunu gösteren bir kanal logosu tasarlamalarıymış. Tavus kuşunu biliyorsunuz, rengarenk bir hayvan kanatlarını açtığında ve CNBC-E de kanalın içinde envai çeşit bulabileceğiniz program, haber, dizi, film gibi içinde her şeyi bulabileceğiniz bir kanalı aslında yansıtmaya çalışmışlar. Bunu bir önceki videolarımda da söylemiştim. Hatta izleyen varsa Google'ı da orada ne olarak görmüştük? Rengarenk bir logo ve içinde her şeyi bulabileceğiniz bir arama motoru. Aynısını CNBC-E de yapmış. Yani içinde her şeyi bulabileceğiniz bir kanal ve boşluklardan oluşan bir logo. Benim sevdiğim tarzda logolardan bir tanesi. Bu yüzden güzel bir şekilde tasarlanmış. Sıradaki logomuza geçelim. Sıradaki logomuz LG. Şöyle bir logoya bakmak istiyorum. Ya ben logoya ilk baktığımda tamam, bir tane L harfi görüyorum, bir tane G harfi görüyorum. Sol üstte de bir tane nokta görüyorum. Kübizm sanatına uygun bir şekilde tasarlanmış bu logo görüyorum. Mesela Picasso'nun Guernica diye bir tablosu var. Yani genelde bütün tabloları zaten hep aynı. Yani kübizm sanatıyla yapılmış tabloları. Ben oradaki bir insan figürüne, insan silüetine benzettim. Yani yuvarlak G insanın suratı, G gözü, L de burnu şeklinde algıladım. Aslında bir nevi düşündüğüm şeye yakınmış. Logoyu 45 derece açıyla çeviriyorsunuz. Ortadaki L harfini çizgiler kapanacak bir şekilde sağ üst köşeye doğru ittiriyorsunuz ve ortaya Pac-Man logosu çıkıyor. Yani Pac-Man işareti çıkıyor. Sembolik olarak bir kahkaha görünümü vermek istemişler ve bu logoyla müşterilerinin daima gülümsemesinin istenilmesi mesajını vermiş. Bana soracak olurlarsa yani ben hiç beğenmedim. Zaten bu haliyle bir logo olamaz kesinlikle. İlk hali de benim sevmediğim logo tarzlarından bir tanesi. Bu yüzden mesajı ne kadar onlar için anlamlı olsa da benim hoşuma gitmeyen bir tarz. Devam edelim.
Sırada Toblerone var. Şöyle bir logoya güzelce bakalım. Bir tane Toblerone yazısı, bir tane de üstte bir dağ konumlandırılmış. Kısa bir bilgi verecek olursam Toblerone bir İsviçre markası ve İsviçre'nin en önemli şehirlerinden olan Bern şehrinin Matterhorn dağını yukarıya konumlandırılmışlar. Aslında içindeki gizli anlam tam olarak logonun ortasına konumlandırılmış bir ayı silüeti. Şöyle bakacak olursak tam ortada bir ayı silüeti görüyorsunuz. Bunun anlamı da Bern şehri ayılar şehri olarak biliniyormuş. Bu yüzden ortaya bir ayı figürü koymak istemişler. Bence çok güzel olmuş. Hani şöyle baktığınızda, hani boş bir şekilde baktığınızda belki diyebilirsiniz hani çok belli olmuyor. Çok da belli olmaması bence güzel bir şey. Hani bu yüzden gizli bir mesaj olarak oraya koymaları güzel bir şey. Belki bunu biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur bilmiyorum ama aslında bu logoda ikinci bir anlam daha var. Bunu bence daha güzel bir şekilde konumlandırmışlar logoya. Toblerone'un içinde bulunan Bern yazısı. Ne demiştim bu logoyu ilk size söylediğimde? İsviçre'nin Bern şehrinde üretilen bir çikolata markası. Bu yüzden Toblerone'un içine Bern şehrinin ismini bu şekilde gizlemişler. Markayı üretirken böyle güzel bir mesajla çıkarmaları çok ince, güzel bir düşünce olmuş. Ben bayağı sevdim. Sıradaki logomuza geçebiliriz. Sıradaki logomuz Fransa bisiklet turu. Şöyle logoya bir bakalım. Kimisi bu logoya baktığında şunları söyledi. Fransa'da yapıldığı için acaba hani Eyfel Kulesi'ni mi yansıtmak istediler acaba? O üçgen yapısı, yani yukarıya doğru daralan bir üçgen yapısında Eyfel Kulesi'ni mi yansıtmak istediler acaba diye düşündüler. Ama öyle değil ki birçoğumuz şu anda bu logoya baktığında kesinlikle görmüştür gizli mesajı. Bir bisiklet turu ve açıkça ortada bisiklet süren bir figür var. Ve yazı stili çok hoşuma gitti. Gerçekten hareketli. Ben bayağı sevdim. Ve fark ettiyseniz öndeki teker sarı. Sarı olmasının sebebi de yarışmayı kazanan kişilere verilen formanın rengini temsil ediyormuş. Ve ikinci bir anlamı ise yarışmanın yaz aylarında yapılması sebebiyle güneşi temsil ettiği söyleniyor. Bence çok güzel düşünülmüş. Hareketli, keyifli bir logo. Bu da sevdiğim logolardan bir tanesi. Devam edelim. Bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Bunu gerçekten koydum. Bunu koydum ama bunu nasıl anlatacağımı inanın bilmiyorum. Brezilya'nın Santa Catarina Üniversitesi'nin logosu. Ne anlıyorsunuz logodan? Yorumlara yazın diyeceğim. Çok uygunsuz şeyler yazılacak. Ben bunu bu arada hani hiç Brezilya olarak düşünmemiştim. Ben bunu bir Çin restoranı gibi düşündüm. Hani biraz gerçekten ılımlı düşünmeye çalıştım. Hani gerçekten hani bütün iyi niyetimle bakmaya çalıştım logoya ama gerçekten bakamadım. Dedim ki tamam, ortadaki bir çatı olsun ve bir Çin restoranının logosu olsun dedim. Tamam da abi yani bu logoyu niye böyle yapıyorsun? Yani arkadaki bir güneş mi senin için? Sarı yap güneşi, daha soft bir renk kullanmaları gerekiyor ki marka bunu fark etmiş. Büyük tepki aldığı için yani buna tepki gösterilir yani. Çünkü Hani neye benzediğini söylemek istemiyorum. Hepiniz anladınız zaten. O yüzden logoyu değiştirmişler. Çok yerinde bir karar olmuş. Ve yeni tasarımcıyı eminim itinayla seçmişlerdir. Ve şu anda ekranda gördüğünüz yeni logoyu tasarlamışlar. Evet abi yani bu olmalı. Yani bir üniversite logosu. Evet bu olmalı yani. Ve hala bir şeyi anlamadım. Bir Çin <laughs> restoranı gibi duruyor hala ama ikinci logosunu gerçekten iyi tasarlamışlar. Allah'tan o şeyden dönmüşler. Hala bir önceki logoyla kalmamışlar. Ve sonuncu logoyu da biraz kanter içinde <laughs> anlattıktan sonra videomuzun burada sonuna geldik. Sizlere 10 tane içinde gizli anlamlar içeren logoyu sizlere tanıttım. Videoyu gerçekten çekerken çok çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Beni desteklemek istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlamamı istediğiniz logolar veya fikir ve önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hem bu arada 3 saniye sonra ekrana gelecek end screen'den diğer videolara gitmeyi unutmayın.